Ekmek bilmezler, yoksul bilmezler, rızık nedir desek aval aval yüzümüze bakarlar. Paris'te herhalde ne bu Paris'te ne birisi bir şey diyor. Ekmek değil de bir pasta. Paris'te Sokt Sokya e, Sokma Ye, Paris'te şey yemeye hazırlanıyor. Pasta yemeye hazırlanıyor. Ama çıkalım diyen pastaya alışkın olmadığımız için dilimiz dönmüyor. <laughs> Evet. Ama sokağa çıkalım diyen olsa hemen Kırgızistan, Belarus akıllarına gelir, damarlarına zehirli kan yürür. Yok öyle yağma, ekmeğe de vatana da sahip çıkacağız.